Alış, ayakımın alışkanlık çekildiğini.
Sel sularına dayanamayan sitenin otoparkındaki istinat duvarı beş aracın üzerine devrildi. Olay anı güvenlik kamerasına yansıdı. Bir vatandaş son anda kaçarak ölümden kurtuldu. Canik Uludağ Mahallesi'nde bulunan on üç katlı bir sitenin arka bahçe otoparkında meydana gelen olayda istinat duvarı sel sularına dayanamayarak park halindeki beş aracın üzerine devrildi. Araçlar duvarın altında kalarak hurdaya döndü. Vatandaşlar olay anını anlattı. Aracı duvarın altında kalan Arif Saralioğlu, bir komşumuz saniyelerle kurtuldu dedi.
Valla sabah e, benim iki aracım vardı. Diğer komşularımın araçları vardı. Sabah e, çocuğu okula bırakmak için, işe çıkmak için çıktım. E, on dakika sonra haber geldi, e, duvar yıkıldı diye. Geldik apar topar. Komşularımızın arabası, benim arabam e, duvarın altında kaldı. E, yine bir komşumuz saniye farkıyla kurtuldu. Arabasını e, çıkartmak için çıkmıştı o da. Duvarın yıkıldığını görünce merdivenden aşağıya atladı. E, indi. O şekilde canını kurtardı. Allah'a çok şükür bir can kaybı olmadı. Herhangi bir cana zarar gelmedi. Ama durum ortada. E, maddi hasarlı bir e, zararımız oldu.
Aracı duvarın altında kalan Hüseyin Sağlam ise suyun aniden geldiğini, araçlarına yetişemediklerini ifade etti.
Sabaha karşı çok aşırı yağış yağdığı için sabah e, bahçeye baktık. Bahçeye baktıktan sonra tabii yetişemedik. Su birden geldi. Duvarı muvarı ne varsa aldı götürdü. Araçlarımız altında kaldı. E, maddi hasarlı hasarımız var. İşte sağlık, cana bir şey gelmedi. Şükürler olsun. İşte araçlarımız böyle. Allah beterinden korusun diyelim. Hayırlısı inşallah.
Aracının biri duvarın altında kalan, kendisi de son anda kurtulan Sezer İnanlı yaşadıklarını anlattı.
Benim iki arabam var. İki, e, birini yan, yan yanaydı iki arabalar. Öbürünü alırken ben arabayı yan çevirdim, sağa doğru çevirdim. Suyu gördüm. Suyun patlamasıyla duvar, ben arabadan atladım, kaçtım, peşine duvar geldi. Önde olan beyaz araba benim arabamdır. Yani ondan sonra duvarın geldiğini görünce de kaçtım.
İstinat duvarının araçların üzerine yıkılma anı ise güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Duvarın yıkılmasına sebep olan sel suyu da sitenin altındaki perde imalatçı dükkanı basarak ortalığı çamura buladı.